Oğlumu alma benden. Batuga.
Danış Ata.
Gelip tahtına oturdu. Devlet işleri beklemez dedi ama ateşinden Batugo'yu sayıklamaya başladı.
Alpago. Alpago.
Batuga.
Geçti. Geçti başımın bahtı geçti.
Oğlunun kucağında tahtı için sayıklayan han gördüydük de tahtının kucağında oğlunu sayıklayan han görmemiştik. Onu da görmüş olduk.
Tahtı da var, oğlu da var, sayıklar. Balamir Yabgu, sende ikisi de yok. Kara otağa gidip derdine yanasın.
Baba. Babam. Ana ne olur.
Ateşten yanar. Ne dediğini bilmez.
Batuga. Batuga. Ben de özlerim. Benim de canım yanar. Tılsım.
Alpago.
Oku Balamir verdi. O verdi.
Alpago. Alpago.
Ne oldu?
Dün uyanır uyanmaz ayaklandın. At üstünde nişan kıydın. Kendini çok yordun hanım. Gece yarısı ateşlendin.
Han babam. Ateşin düşmeden buraya gelmişsin.
Bunak mıyım ben? Ne yaptığımı bana mı anlatırsın? Yüreğimden vuruldum. Aklım başımda.
Tahtında sayıklarken pek başında değildi. Oku Balamir verdi diye sayıklardın. Ne oku vermiş? Ulu Kağan'ım, aramızda bir hain var.
Kim?
Kara bir düş gördüm yalnızca.
Ne karanlıkta yat, ne kara düş gör demişler hanım.
Bir gün ölüp karanlık bir kurganda yatsaydım. Üzülür müydün kardeşim?
Bunu bana sorduğuna göre ateşin hala düşmemiş. Ben gayrı gideyim. Sen tahtınla biraz dinlen, uyu. Belki düşünde tılsımı görürsün.
Düşümde gördüğüm dağ bikesi mezarda. Dağ boyu sürgünde. Ola ki bir gün gök yapgısını da düşümde görmeyeyim. Ayağını denk al. Ayağını denk al. Danış Ata, Balamir'in kurultayla arasını iyi tuttuğunu söylemiştin.
Evet hanım. Yarısıyla arasından su sızmaz.
Kurultay beyleri toya gelince Balamir'e yakın begleri bize çekesiniz. Kaya, bu yılki kuraklıktan dolayı vergisini ödemeyen begler bağışlansın.
Baş üstüne babam.
Ben de hatunlarını armağana boğayım.
İyi edersin hatun. Çok iyi edersin. Danış Ata, Balamir'in Çin'e 10.000 at bağışladığını söylemiştin.
Doğrudur hanım.
Temur, Çin İmparatoru kaynatana 50.000 at armağan et.
Ama babam, Türklerin kavgası yüzünden Çin güçlenir.
Sen Meijin'i hoş tuttuğun sürece Çin'in güçlenmesi işimize yarar Temur.
Anan doğru der.
Babam yanarsın. Sen biraz yat dinlen. Biz buyruklarını yerine getirelim.
Yo. Hanın düşmanı çok. Han yatarsa kaldırmazlar. Belki düşman içimizde. Düşman içimizde.
Babanız doğru söyler. Yıllarca sarayda düşman besledik zaten. Yatıp da başka düşmanlara heves ettirmesin.
Doğrudur ana.
Ne yaparsın?
Bırak. Önce şunu iyi bir belleyin de. Benim adım İlay. Bana yapılan hiçbir yanlış cezasız kalmaz. Burada başlar bana eğilir. Günseli Hatun'un da künesi benim. Başka küneyi yaşatmam. Gökkuşağı geri vereceksin. Küne olmak istemem diyeceksin. Tarlalara gideceksin. Tüh. Etraf çok kirlendi. Haydi. Yala da temizlensin.